Yeniden merhaba herkese. Bu videoda Action Overloading konusuna bakacağız. Şimdi şöyle düşünelim. Benim şu an HTTP GET requestlerine karşılık gelen iki tane action'ım var. Bir tanesi Get All Hotels. Herhangi bir parametre almıyor. Bir tanesi de Get Hotel by ID. Bu da dışarıdan ID isminde bir parametre alıyor. Ama sonuçta benim bu controller'ım içerisinde onlarca HTTP GET requestlerini yakalayan metotlarım olacak. Aynı şekilde yine birçok post veya işte put metotlarını yakalayan metotlarım olacak. Yani ben ileride mesela get hotel by name diye bir metot yazmak istesem, bunun route'unu nasıl vereceğim? Yani bunu ilk olarak yapmaya çalışalım. Şimdi şöyle diyorum. Şunu ben kopyalayayım. Diyorum ki bu sefer ID'ye göre değil de otelin ismine göre oteli getirtmek istiyorum. Artık şurası ID değil, name olacak. Dışarıdan name isminde bir parametre bekliyorum. Şurası da yine name olacak. Bu integer değil, artık string olacak. Şu an backend tarafında böyle bir metodumuz yok. Ama ilk olarak parametremizi biz yakalamaya çalışalım. Sonrasında yine Hotel Repository ve Business taraflarında da o uygun metodu yazarız. Şimdi şuraya bir breakpoint attım. Şurada bir breakpoint'im var. Bir de get all hotels'te breakpoint'im var. Tamam. Bu haliyle bir çalıştıralım. Şu an compiler herhangi bir hata vermiyor. Bir çalıştıralım bakalım. Nasıl bir sonuç alacağız. İlk olarak tüm otelleri listelemek istiyorum. Evet, güzel. Beni uygun metoda attı. Continue diyelim. Bana tüm otelleri getirdi. Bir de şu get hotel by ID'yi test edelim. Diyorum ki bana iki ID ile oteli getir. Dediğim zaman bana bir hata verecek. Hata da zaten oldukça açıklayıcı. Senin gönderdiğin şu URL'e karşılık gelen ben iki tane action buldum diyor. Bu action'lardan sen hangisini çalıştırmak istediğini ben bilemiyorum diyor. Hangileri bu iki action? Birincisi get hotel by ID, ikincisi de get hotel by name. Şimdi ikisi de bir parametre aldığı için dolayısıyla bizim API'miz hangisini çalıştırması gerektiğini bilemiyor. Bizim bunu route attribute ile belirtmemiz gerekiyor. Şimdi bunun için şöyle yapıyorum. Bir defa şuradaki route'lardan artık kurtulalım. Şu get attribute'ü içerisindeki artık route attribute ile bunları vereceğim. Diyorum ki route. Senin route'un şöyle olacak. Get hotel by ID ve sonrasında ben bir tane ID diye bir parametre bekliyorum. Yani benim route'um şu an şöyle oldu. API/hotels/get hotel by ID /2 mesela. Aynı şekilde yine şunu alalım.
Diyorum ki şu get metodu için get hotel by name. Ve artık şuraya diyorum ki name ve string name. Evet, bu halde bir çalıştıralım. Herhangi bir hata almamamız gerekiyor. Diyorum ki API slash hotels slash neydi? Get hotel by id slash 2 dediğim zaman beni uygun olan get metoduna attı. ID'ye baktığım zaman 2 geldi ve uygun olan otel bulundu. Veya ne diyebilirim? Get hotel by name slash mesela Titanic dediğim zaman beni yine uygun olan metoda attı. Baktığım zaman name'i de Titanic olarak yakalamış. Tamam. Artık dediğim gibi yani bu mekanizmayla istediğim kadar ben get request'i veya işte post, put request'leri yazabilirim. Route attribute ile beraber. Şimdi şöyle yapalım. Artık şu metotlarımızda get demeyelim isterseniz. Yani şu an bu metotların isminin bir önemi yok. Sonuçta siz route'unuzu şurada yazan name'e göre veriyorsunuz. Diyorum ki şuna get hotel by id. Yani okunabilirliği artırmak için get hotel by name. Şimdi burada gördüğünüz gibi şunu get hotel yapalım. Get hotel by id, yani şu metot ismiyle benim çağırdığım isim aynı isimde olduğu için buraya ben böyle yazmak yerine şöyle diyebilirim. Action. Yani action ismi neyse buraya bu gelecek. Tamam. Şunu da aynı şekilde action diyebilirim. Evet, bu haliyle bir çalıştıralım. Diyorum ki API slash hotels slash get hotel by id dediğim zaman yine aynı sonucu aldım. Bir de get hotel by name'e request atalım. Get hotel by name slash Titanic dediğim zaman beni uygun olan metoda attı. Tamam. Şu anki eksiğimiz ne? Bizim herhangi bir repository'miz yok. Get hotel by name ile ilgili. Hemen onu yazalım isterseniz. İlk olarak buradan iHotel repository'e geçiyorum. Diyorum ki şunu kopyalayayım. Geriye bir otel döndüreceğim. Get hotel by name. Ve burada artık string türünden name isminde bir parametre alacak. Hemen bunun implementasyonunu da yapalım. Hotel repository içerisinde zaten bize hata verecek. Evet, şunu şöyle yapalım. Metodum burada. Şunu kopyalayayım.
Diyorum ki artık burada find değil, first or default kullanacağım. X nokta name nokta, artık burada to lowercase diyelim. To lower eşit eşit name nokta to lower. Yani büyük küçük harf duyarlılığını ortadan kaldıralım. Tamam. Repository'de işim bitti. Bir de bunu business'a yazmam gerekiyor. Buradan abstract kısmına geçtim. Yine şunu kopyalayayım ben. Geriye bir otel döndüreceğim. Get hotel by name string name. Tamam. Hemen bunun implementasyonunu yapalım. Hotel Manager içerisinde. Nereye gitti metodum? Şurada. Diyorum ki return hotel repository nokta get hotel by name ve parametremizi de gönderelim. Evet, herhangi bir sıkıntımız yok. Hotels Controller'da artık ne diyebilirim? Diyorum ki var hotel eşittir hotel service nokta get hotel by name. Parametremizi de gönderelim. Yine burada bir kontrol yaptıralım null mı değil mi diye. If hotel eşit değil null ise diyorum ki return OK. Ve bu oteli de yine response'un body'sine ekliyorum. Yani bu bana ne gönderecek? Status code olarak 200 artı bulunduysa otel datası. Eğer ki bulunamamışsa şu breakpoint'i ben kaldırayım. Diyorum ki return not found. Evet, bulunamamışsa 404 gönderecek. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bir çalıştıralım bakalım. İlk olarak tüm otelleri bir getirelim. Evet, burada name'i mesela Alara olan bir otel var. Diyorum ki get hotel by name ve name'ine de diyorum ki Alara. Dediğim zaman bana name'e göre oteli getiriyor. Eğer ki olmayan bir otel girersem bana bu sefer de 404 not found döndürecek. Tamam. Güzel, herhangi bir sıkıntımız yok. Peki ben iki parametre almak isteseydim nasıl olacaktı? Mesela get hotel by ID and name. Yani iki tane parametre almayı deneyelim bu sefer de. Yani sırf denemek için yapacağım bunu. Şunu kopyalıyorum.
Diyorum ki yine HTTP get ile çalışacak. Route'u bu sefer şöyle olacak. Şuraya get hotel by name and ya da by ID and name diyelim. Şimdi iki tane parametre alacak burada. Bir integer ID alacak ve bir de string name alacak. Diyorum ki artık buraya bir tane daha süslü parantez ID slash name. Tamam, burada herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Yani sırf denemek için bunu yapıyoruz. Return OK. Şimdi şuraya bir breakpoint atayım. Action'ım ismi get hotel by ID and name. Tamam, herhangi bir sıkıntımız yok. Bir çalıştıralım. Diyorum ki API slash hotels slash get hotel by ID and name. Şunu da büyük yazayım. Slash ID'si 2 ve ismi de Titanic. Dediğim zaman evet, beni istediğim metoda attı. ID'ye baktığım zaman 2 ve name'e baktığım zaman da Titanic geldi. Tamam. Yani eğer birden çok parametreyi çalışmak isterseniz de bu şekilde çalışabilirsiniz. Ama bunun bence daha güzel yolu bunu query string ile beraber kullanmak. Yani şöyle diyorum. Bu kısmı istemiyorum. Ve aynen bu şekilde bırakıyorum metodumu. Yani şu ID ve name'i ben query string ile göndereceğim. Tekrar çalıştırayım. Diyorum ki slash API hotels slash get hotel by ID and name, get hotel by ID and name. Artık bu kısımdan sonra diyorum ki ID eşittir 3 ve name eşittir Titanic. Evet, burada bir hata yaptık. Ha yok, hata yapmadık. Breakpoint'i mi kaldırdık? Aynen, breakpoint'i kaldırmışız. Şuraya bir breakpoint atayım. Evet, çalıştırdığım zaman beni istediğim action'a attı. ID'ye baktığım zaman 3 ve name'e baktığım zaman da Titanic'miş. Dediğim gibi biz artık yeni yazacağımız action'ları sürekli route attribute ile beraber kullanacağız. Hatta şu post içinde mesela burada bir otel oluşturuyoruz. Yani şöyle diyebilirim. Create hotel deyip ve sonrasında artık buraya route create hotel diyebilirim. Yani create API slash hotel slash create hotel'e bir post request'inde bulunduğunda ne olacak? Şu action çalışacak. Aynı şekilde yine burayı da route Hatta bunu create hotel dediğim için şurayı action olarak bırakayım. Şuna mesela update hotel diyebilirim. Yine aynı şekilde bunu da action olarak belirtebilirim. Yine delete'de de aynı mantığı izleyebilirsiniz. Burada tabii ki artık şu parametre olmayacak. Neyse, bunu da yazalım. Diyorum ki route ne diyeceğim? Action. Action delete olarak da kalabilir. Delete hotel diyeyim. Slash ne olacak? ID. Yani API/hotels/ID dediğim zaman şu action çalışacak. Evet, gördüğünüz gibi route attribute'ü çok kullanışlı. Yani biz de sürekli işte yazdığımız action'ları route attribute ile beraber kullanıyoruz. Yani böyle kullanmak daha hem okunaklı hem de daha esnek bir yapı sağlıyor. Bu videoluk bu kadar.